Evet, bugün sizlere hem pratik hem kolay sufle tarifi vereceğim. İlk olarak yumurtamızı kırıyoruz. Ardından şekerimizi ekliyoruz ve bunları köpürünceye kadar karıştırıyoruz. Yumurtamız çırptıktan sonra aşağı yukarı iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyoruz. Eklediğimiz malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Ardından altı yemek kaşığı kadar sütümüzü ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra altı yemek kaşığı kadar unumuzu ilave ediyoruz ve tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Kıvamı normal keklere göre bir tık daha sıvı olması gerekiyor. Aynen gözüktüğü gibi. Şimdi göz kararı kakao ekliyoruz. İsteğinize bağlı. İsterseniz bir yemek kaşığı, isterseniz iki yemek kaşığı. Döküyorum ben böyle. Aşağı yukarı bir buçuk yemek kaşığı kadar karıştırıyorum. Kakaomuzu ekledikten sonra güzelce karıştırdık. Tekrar bu kıvama gelecek. Ardından bir çay kaşığı kadar kabartma tozu ekleyeceğiz. Kabartma tozumuzu da güzelce karıştırıyoruz. Ve hazırladığımız iç harcını kasemize döküyoruz. Son olarak sütlü çikolatamızı tam ortasına yerleştiriyoruz. Bu şekilde orta kısmına doğru. Çikolatalarımızı güzelce yerleştiriyoruz ve önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derecelik fırında sekiz on dakika arası kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Kekim pişti. Üzerine pudra şekeri gezdirdim. Herkese afiyet olsun.